Evet, bu videomuzda da beltek çizimlerine devam ediyoruz. Beltek çizimleri birinci sayfa ikinci görselimizi çizmeye çalışacağız. Ekran alıntı aracıyla önce bu fotoğrafı AutoCAD'imize götürmeliyiz. Önce buradan kesiyoruz. Sonra şöyle ben kopyalıyorum ve AutoCAD'e yapıştıracağım. Evet, AutoCAD açıldı. Clipboard, paste. Şöyle güzel bir noktaya ayarlıyorum. Ölçeklerin büyük olduğunu daha önce konuşmuştuk. Sol tıkladım, sağ tıklayıp özellikleri açtım ve scale deyip ölçekliyorum. Sonra mouse'umla yaklaştırıyorum. Mouse'un tekerleğiyle bu işi yapabiliyoruz. Sonra hemen bir örnek büyüklüğü anlayabilmek için bakın burada 100 gösteriyor. Sağa doğru şimdi F8'e basıyorum. Daha düzgün çizebilmek için. Ara değerlerden kurtulabilmek için. Sağa doğru ikinci noktayı belirleyerek de yapabilirim ama 100 birim olabilmesi için 100 yazıyorum. İkinci noktayı, yani ilk noktayı belirliyorum. Yön veriyorum ve sonra 100 yazıyorum. Ve büyüklüğüm böylece ortaya çıktı. Evet, güzel bir ölçek bence. Buradan devam edebiliriz. Şimdi sağa doğru 100 yaptık. Yukarı doğru 30 gidiyorum. Sonra sola doğru 20 gitmem gerektiğini görüyor muyuz? Şöyle. Bakın. Sağa doğru 100 gittik. Buradan başladık. Sağa doğru 100 gittik. Sonra şurada şöyle 30 gitmiş olduk. Şimdi şurayı ölçeklemişler. Bize göstermişler. O yüzden sola doğru 30 gideceğim. 25 gideceğim. Sonra şurada farklı bir durum var. Oraya gelince bakarız. Burada da onu da söyleyelim hemen. Yani yukarı doğru 15 gitmemiz gerekiyor ve sola doğru da 15 gitmemiz gerekiyor. Ama bunu aynı anda yapan bir çizgiye ihtiyacımız var. 15, 15. Tamam. Şimdi buradan çizmeye devam edelim. Yukarı doğru 30 gitmiştik. Sola doğru 25 gidiyoruz. Yukarı doğru, sola doğru 20 gidecektik. O yüzden onu iptal edelim. Şöyle Modify'dan silelim. Eraser.
Enter diyorum ve siliyorum. Sonra draw line tıklıyoruz. Sola doğru 20. Yukarı doğru 25. Yukarı doğru 25 dedik. Evet, burada yukarı 15 ve sola 15 yapmamız lazım. Şimdi F8 açık olduğu için zaten çapraz gidemiyoruz. Önce F8'den bir çıkıyorum. Tamam, şimdi çapraz gidebiliyoruz. Ancak nereye kadar gideceğiz? Yani yukarı 15, sola 15 olması lazım. Bu yüzden şöyle bir şey düşünelim hemen. Önce bunu iptal edeyim. Şöyle. Şimdi hepimiz biliyoruz ki X ve Y eksenleri vardı. X ekseni, Y ekseni, burası sıfır orijin. Sağa doğru gittiğimizde artı 1, artı 2, artı 3 diye ilerliyoruz. Sola doğru gittiğimizde eksi 1, eksi 2. Y ekseninde de yukarı doğru yine 1, 2, 3 yani pozitif. Aşağı doğru giderken eksi değerler alıyor. Şimdi biz de şuraya inceliyoruz. Sanki burası orijinmiş gibi düşüneceğiz. Önce x değeri bizim için önemli. Sıfırdan sola doğru gidiyorsak eksi 15 gitmemiz gerekiyor. Yukarı doğru da pozitif olduğu için y'lerde artı 15 gitmemiz gerekiyor. Şöyle, yani vektörler konusu fizik lise 1'de de vardı. Yukarı doğru 15 büyüklüğünde, sola doğru da 15 büyüklüğünde bir vektör çiziyoruz biz aslında. Ama bu sola doğru olan değeri eksi olacak şekilde ifade etmemiz gerekiyor. O yüzden tekrar AutoCAD'imize dönersek draw diyorum, line diyorum. İlk noktamı seçtim. Şimdi burada x değerini yazarken ama öncelikle eksi 15 yazdım. Virgül dedim. Sonra y değerini yazıyorum. 15 yazdım ve enter'a tıkladım. Evet. Yani istediğimiz şekli böylece elde etmiş olduk. Ondan sonra yine draw diyorum, line diyorum. Noktayı hemen yakalıyoruz. Sola doğru 30 gitmemiz gerekiyor ama F8'i kullanayım ki düzlüğünden emin olayım. 30'a tıkladım. Burada bırakacağım o çapraz işaretini ama öğrenmek açısından onu da yapalım. Şimdi F8'e basıyorum tekrar. Şöyle aşağı doğru çapraz bir çizgi çekmem gerekiyor. Ancak bunu yapmak için Hemen şuradan ESC yapayım önce bir. Şuradan kalem alıp yardımlaşalım. Biz şu noktadayız. Bu noktadayız. Şöyle aşağı doğru bir vektör çizeceğiz aslında. Yani bizim sola 15, yani x'te eksi yöne gidiyoruz. X'imiz eksi 15 virgül aşağı doğru y ekseninde, yani yine eksi yönde gidiyoruz. Aşağı doğru da 15 gideceğiz. Ama o da eksi oluyor. Ters yönde olduğu için. Yani bizim eksi 15'e eksi 15 yazmamız gerek buraya. O yüzden line diyorum. İlk noktamızı seçtik. Eksi 15 virgül eksi 15 yazıyorum. Enter diyorum. Ve çizgimiz çekilmiş oldu. Bakın burada görebiliriz. Tamam. Ondan sonra yine draw diyorum, line diyorum. Aşağı doğru 25'lik bir çizgi çekmemiz lazım. Böyle F8'e basayım. Düz olsun. 25. Sonra sola doğru 20 ve aşağı doğru 30 çizgi çekersek bunlar kavuşurlar. Evet. Çizgimizin ana hatları ortaya çıktı. Şimdi burada bizim yapmamız gereken 3 tane çember var. Bu çemberleri nasıl çizeceğiz biliyoruz. Draw diyeceğiz. Circle diyeceğiz. Yarı çapına göre ya da çapına göre birini seçeceğiz. Şu an çapla işlemler yapacak şekilde seçtik. Ama bunların merkezleri önemli. Yani bizim seçebileceğimiz bir nokta olması lazım. O yüzden şu an bu işlemi yapamıyoruz. Önce merkezlerine bir ulaşmamız lazım. O yüzden ben tekrar draw diyorum, line diyorum. Şimdi şu noktadaydım. Sağa doğru 15 gideyim. Sağa doğru 15. Sonra şuradan görüyoruz. Bakın. Şöyle sağa doğru 15 geldik. Şimdi yukarı doğru 15 çıkacağım ve çemberin merkezini bulacağım. Tamam. Şöyle ESC. Burada bir yanlış çizgi çizmişiz. Onu geri alalım.
Line diyorum. Şuradan başlıyorum. Sağa doğru 15. Yukarı doğru 15. Fotoğrafımızda sola doğru da bir çizgi var. O yüzden onu da çizelim. Sola doğru da 15. Ama o kalsın yani şimdilik. Şimdi çemberimizin merkezini bulduk. Örnek olması için hemen oraya bir çember çizelim. Draw diyorum. Circle diyorum. Noktam artık belli olduğu için bakın orada çapı 10'muş. O yüzden ben direkt 10 yazarak böyle bir çember elde edebilirim. Tamam, şu an için bize bu yeterli. Ondan sonra devam ediyoruz. İkinci çemberimizi çizelim. Draw diyorum, line diyorum. Çemberin merkezini bulacağım. Bu noktadan başlıyorum. Sola doğru 15 gidiyorum. Yukarı doğru da yine 15 gidiyorum. Çemberimizin merkezini bulduk. Şimdi bu noktada bize bir circle lazım. Yani daire, çember lazım. Ve bunun çapı da yine 10 olacak. O da tamam. Şimdi yukarıdaki çemberin merkezini nasıl bulabiliriz? Evet, burada biraz işte hesap yapmamız gerekiyor. Yani hemen erişemeyebiliriz. Şimdi şu bölge toplamda 30, 40, 55, 60, 70, 70 birim uzunluğunda 50 birim. Yani yukarıdan aşağı 20 birim var mesela, onu anladık. Tamam, bunu bulduktan sonra şu noktayı zaten biliyoruz. Bakın buradaki nokta. 15 gidip 20 aşağı indiğimizde çemberin merkezini bulabiliriz. Burada 50 vermiş. Bu 50'yi kullanarak yapabilir miydik? Bilmiyorum. Bu daha sonra ölçekleme olarak hani uzunluğunu gösterme açısından çemberin merkeziyle bu yer arasındaki mesafeyi göstermek için bunu yine en son gösteririz. Şimdi çemberin merkezini şöyle buluyoruz. Line diyoruz. Noktayı seçmiştik. Sonra sola doğru 15 tane gidelim dedik. Aşağı doğru da 20 tane gittiğimizde bu iş olur demiştik. Sonra yine draw diyoruz. Circle ve çapını 20 olarak yazıyoruz. Tamamdır. Bence gayet güzel oldu.
Evet. Bundan sonra kenar uzunluklarını göstermek ve çemberin çapını göstermek kaldı. Onu da annotation'dan yapıyorduk. Hemen çemberlerin çapını gösterelim. Şöyle tıklıyorum ve şöyle gösteriyorum. Ama burası küçük olduğu için işareti düzgün yere koyamadık. Şöyle yakınlaştırıp yapalım. Şöyle. Annotation, diameter tıkladım ve 20 çapının 20 olduğunu böylece bulduk. Yine aynı şekilde buradaki çembere de yapıyoruz. Bunun çapı da olmuş. Diğer çembere de yapalım. Böyle sağa doğru olsun. Dünyanın ekseni gibi hep sabit olsun. Bu da 10 oldu. Sonra kenar uzunluklarımızı gösterelim. Şu iki kenar arasında 30 olduğunu gördük. Enter kullanarak daha rahat bir şekilde bunu yapabiliriz. Çünkü bu 30'u gösterdikten sonra tekrar Annotate'e tıklamamızı istiyor bizden. Annotation'a tıklamamızı istiyor. Ama bunu Enter'la aynı fonksiyonu yapabiliriz. Evet, burada 15 diye gösterelim. Ama şöyle yapalım, biraz ileri gidelim ki güzel görünsün. Hepsi bir yerde olsun. Geri tuşuna bastıktan sonra Enter'a bastığımız için az önce yaptığımız şey de gitti. Yani Enter tuşu bir önceki fonksiyonu tekrarlıyor bize. Buna dikkat etmeliyiz. Annotation dedik, linear dedik. İlk noktayı seçtik, ikinci noktayı seçtik ve 15'i böyle gösterdik. Sonra ilk nokta, ikinci nokta, buranın da 25 olduğunu gösterdik. Sonra ilk nokta, ikinci nokta, burası da 30'muş. Alt tarafın tüm toplam uzunluğunu gösterelim. Buradan şuraya 100 olduğunu böylece göstermiş olduk. Şuranın mesela 15 olduğunu ben hatırlıyorum. Bakalım doğru mu? Şu iki nokta arası. Evet. Aynı şekilde burası da 15 olmalıydı. Evet, onu da gördük. Şu uzunluk aslında karşı tarafla aynı olmalı ama belki de değildir. Bakalım. Şöyle seçtik. Evet, oralar yine 30'muş. Şu uzunluğa bakıyoruz. Yine karşısıyla simetrik mi? Evet, o da 25'miş. Şu uzunluk da doğal olarak aynı olmak zorunda. 15. Göstermediğimiz bir uzunluk var mı? Şurada bir 50 uzunluk vardı hatırlıyorsanız. Çemberin merkeziyle yer arasındaki uzunluk. Çemberin merkezini seçtim. Şu aşağıdan herhangi bir nokta seçebilirim zeminden. Ve onu burada böyle gösterebilirim.
Bu da böylece tamamlanmış oldu. Şu orijinal fotoğrafımızı biraz daha küçültelim ki karşılıklı durumları görebiliriz. Şöyle olsun. Sonra yine sağ tıklıyorum. Pan diyorum. Ve evet. Evet, yani her şeyi göstermişiz sanki ama bakın şu iki nokta arasını göstermemişiz. Hemen onu da gösterelim. Annotation, linear, yani şu 20 diye bahsettiği bize yer var. Bakın bu noktayla bu nokta arasındaki mesafe. Daha orası değil. Şöyle bu nokta ve bu nokta. 20. Şu 15 dikey uzunluktu. Yatay uzunluğu da bulalım. Şöyle. O da 15. Tamam, her şeyi göstermiş olduk. Bu videoyu da böylece tamamlamış oluyoruz ve diğer videoda görüşmek üzere. Böylece beltek çizimlerinde ilk sayfadaki ikinci çizimi bu videoda tamamlamış olduk.